Berat! Berat annem! Berat! Eh be oğlum be. Eh be oğlum. Arama yok. Sorma yok. Bütün gece sen nerede kaldın? Bu ne bu? E Berat. Neredesin be? Neredesin? Hah. Hı.
Alo.
Alo, oğlum neredesin sen ha? Niye aramadın bütün gece? Öldüm meraktan ha.
Ya anne bir dur ya, tamam. Sakin ol.
Neyse. İyi geliyor sesin. Bana bak, ben evde bir şey buldum. Kimin bu?
Ne buldun?
Fular gibi bir şey işte, ne bileyim ben.
Berat, ne yapacağımızı buldum. Babamı arayacağım.
Handan mı o senin yanındaki? Ha? Onun sesi mi o?
Tamam anne, iyiyim ben işte. Duydum sesimi. Hadi konuşuruz sonra. Bay bay.
Eh be oğlum sana ya. Eh be oğlum sana ya.
Babacığım yalvarırım kırma beni. Bak bir daha ömrüm boyunca senden hiçbir şey istemeyeceğim, söz veriyorum. Ya ne demek yapamam? Kemal beni bıraktı, iki ay içinde de evleniyor. Cezasını çekmesin mi? Beni aldattığı yanına mı kalsın? Ne bileyim işte, artık düğünümü bastırırsın, adamlarını mı yollarsın? Babacığım bir şeyler yap, ne olur. Hayır baba, delirmedim ben. Aklım başımda. Alo baba. Alo. Yardım etmiyor.
Allah Allah ya. Neden acaba? Hani saçmaladığın için olabilir mi?
Saçma ya da değil. Bu işi engelleyecek bir şey mutlaka olmalı. Ya da birileri. Sen o günkü adamları tanıyordun değil mi?
Hangi adamları?
Ya işte bana saldıran. Onları mı çağırsak?
Yok artık Handan ya. Yok artık yani. Bu kadar da değil. Her şeyi yaptık bugüne kadar ama onlarla bir olacak kadar alçalmadık daha.
Zafere giden her yol mübah diye bir şey duymadın mı sen? Onlar ya da başkası. Ya kaç paraysa vereceğim. Yeter ki bu işe engel olsunlar. Bu düğün olmayacak.
Ne düşünüp duruyorsun? Bu işi yapacak birileri gelmiyor mu aklına?
Yok, o değil de. Biz seni ne yapacağız ben onu düşünüyorum ya. Seni nasıl kendine getireceğiz?
Ben kendimdeyim, tamam mı? Bak, ya sen bulursun bu işi bozacak birilerini ya da ben.
Biz elimizden geleni yaptık. Ama bu söylediğin olmaz. Bu kadarını yapamayız.
Ne yapalım yani? Oturup bekleyelim mi? Ya da kaderimize ağlarız. Olmadı düğüne gidip alkış tutarız. Düğün pastasıyla gazoz içeriz. Sevdiğim adam bugün evleniyor. Ben böyle oturup bekleyemem. İçim yanıyor benim, içim yanıyor.
Handan, yapacak bir şey yoksa da durmayı bilmek lazım.
Hem sen de istemiyorsun biliyorum. Mutsuz olsunlar, evlenemesinler istiyorsun. Ama ben yapmayayım da biri yapsın. Biri engel olsun istiyorsun. Çünkü sende yürek yok, anladın mı? Sen hiçbir şeye yaramazsın.
Handan nereye? Handan nereye dedim?